Merhaba arkadaşlar. Bir genç var. Derslerimde hep anlattığım bir genç. elli iki hafta boyunca elli iki tane farklı iş yapıyor bu. Aşağıya bu belgeseli de çıkarıyorum. Sizin için izleyebilirsiniz. elli iki haftada elli iki farklı işte çalışıyor. Bir sene boyunca böylece elli iki farklı mesleği denemiş oluyor. İnanılmaz bir hikaye. Bu ona şunu sağlıyor. Çok esnek, geniş bir bakış açısı oluyor. Bütün meslekleri denemiş oluyor. Böylece neyi seviyorum, neyi sevmiyorum, e, tasarımımı, meslek tasarımımı nasıl yapacağım? Bütün, bütün bunları kendisini tanıyabilmek için, geleceğini kurmak için bir senesini böyle harcıyor arkadaşlar. Bence kendinize yapabileceğiniz en güzel yatırımlardan bir tanesi bu tarz bir bakış açısına sahip olmak. Ben acaba hangi mesleklere e, denemek istiyorum, neleri denemek istiyorum? Mutlaka bunları deneyin. Kendinize fırsat verin arkadaşlar. Tek bir şeye kendinizi tek bir kutuya e, sıkıştırmayın. Farklı şeylere bakın. Özellikle genç yaştaysanız hepsine bir bakın yani. Her çiçekten bir bal alabilir miyim? Neler bana uyuyor? Ee, yani şöyle düşünmek lazım ki yaşımız kaç olursa olsun tek bir mesleğe, tek bir kutuya kendini sığdırmak zorunda değilsin. Artık zamanlar değişiyor. Aynı anda artık gelecekte bence öyle bir yere doğru gidiyor ki iş, aynı anda on tane falan iş sahibi olmamız lazım bizim. on tane birden kariyerimiz olmalı. Yani ben mesela kendimden örnek vereceğim. Şu anda üniversitede hocayım. Araştırma yapıyorum. E, toplantıları üniversitede full time çalışıyorum. Ama bu benim mesleğim, mesleklerimden bir tanesi sadece. Bu bir tanesinin içinde bile bir sürü meslek var. Mesela hoca, öğretmen de oluyorum, araştırmacı da oluyorum. Bütün bunları aynı potada eritmek durumundayım yani. Ee, ama bu, bu, bu bir tanesi yaptığım şeylerden. Bunun dışında ben ne yapıyorum? YouTuber'ım. Değil mi? YouTube'da dokuz yüz tane falan video ürettim. Bu, bu işin peşini bırakmam yani. Çok severek yapıyorum çünkü. YouTuber'ım aynı anda. Bu da bir meslek. Bu da bir kariyerim benim. İkinci bir kariyerim. Aynı zamanda yazarım ben. Medium'da yazıyorum. Medium'da beş yüz doksan yazım oldu yani yaklaşık. Yakında altı yüz yazım olacak yani. Dolayısıyla bir kariyerim de yazarlık kariyeri. Aynı zamanda girişimciyim de. Girişimcilik yapmak istiyorum. İşte Gumroad'dan kitaplar çıkarıyorum vesaire. Girişimciliği öğrenmeye çalışıyorum. Mikro girişimciyim. Yani illa böyle girişimci olmak için e, istifa etmeniz gerekmiyor. İşinizi bırakmanız gerekmiyor. Sabah dokuz akşam beş çalışabilirsiniz. Aynı anda akşamları ya da hafta sonları hobilerinizle ilgili güzel böyle girişimcilik yapabilirsiniz yani. Aynı anda girişimciyim. Aynı anda bir başka mesleğim benim. Sanatçıyım da. Ben her gün karalama yapıyorum. Karalama bir sanat benim için. Ve her gün mutlaka buna zaman ayırmaya çalışıyorum. Defter tutma bir sanat benim için. Ve bu sanata mutlaka kendimi vermek istiyorum. Sanatın her dalıyla uğraşıyorum bu arada. Sadece bu değil, sanata, sanatçılara sürekli e, kendimi açıyorum, ilhamları açıyorum. Sürekli öğrenerek ufkumu geliştirmeye çalışıyorum. Bu sanat alanlarında da sanatçıyım çünkü bir taraftan. Bir taraftan Ee, aynı anda ben içerik üreticisiyim. İçerik, e, gelecekte nereye kayıyor bu işler? Medya, iş dünyası, işte teknoloji, eğlence dünyası, televizyon dünyası, sosyal medya, bütün bunlara meraklıyım. Trendler nereye gidiyor? Bütün bunları araştırıyorum, okuyorum. Çok iyi bir okuyucuyum aynı zamanda. Aynı zamanda bir bilim kurgu hayranıyım. Bilim kurgu konusunda kendimi yetiştirmek istiyorum. Sürekli bilim kurgu kitapları okuyorum bir taraftan. Her odamda başka bir bilim kurgu kitabı var. Yıldızlar seyahatleri tut da beş yüz yıl sonra ne olacak? Bütün bunlara kafa yoruyorum yani bir taraftan. Ee, insanlığın geleceğini anlamaya çalışıyorum. Çünkü bunu da en güzel yapabileceğin şey bilim kurgu okuyarak ya da bilim kurgu filmleri izleyerek olur. Bir taraftan kendimi bu şekilde yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir taraftan bütün bunların yanında gelecek fütüristim. Fütürist olmak istiyorum. Fütürist gibi kendimi yetiştiriyorum. Bir taraftan da gazeteci gibi de aynı zamanda, yani bu YouTube kanalı tek kişilik gazetecilik gibi aynı zamanda. Gazeteci gibi de kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Kendi çapımda. Bir taraftan bir başka ufak kariyer, bir ara magazinciliğe bile saldım yani, hatırlıyorsanız. Magazin yorumu falan yapıyordum yani. Buna da meraklıyım çünkü. Bak bugün mesela Ebru Gündeş'e evlilik teklifi gelmiş. Oturdum onu e, bayağı araştırdım. Aa, Dubai'de yaşayacakmış. İşte iki milyon dolara bilmem yüzüğün şeyi neymiş. Bu bana ne? Sana ne? Ebru Gündeş'in şeyinden. Yeni işte yaşı çok küçükmüş. E, adamın adına baktım. Ne yapıyormuş onlara baktım. Sana ne? Magazin gazetecisi gibiyim de. Bak kendi kendime kariyerleri icat ediyorum arkadaşlar. Bir taraftan mucit olmak istiyorum ben. İcat çıkarmak istiyorum sürekli. İcat, icat, icat. Yeni icatlar nasıl çıkarabilirim? Mesela özellikle kırtasiyeye bayılıyorum. Kırtasiye ürünleri, inovasyonları çıkarabilir miyim? Bunları satabilir miyim? İşte bunlarla ilgili yeni ürünler tasarlayabilir miyim? Dijital ürünler tasarlasam, bir dolara satabileceğim dijital ürünler neler yapabilirim? Böyle e, sürekli icat çıkaran birisi, mucit birisi olmak istiyorum. Bakın gördünüz yani bir taraftan da yatırımcı olarak kendimi yetiştirmek istiyorum. Yatırımcı olarak nasıl var olabilirim? Yatırımcılığı nasıl öğrenebilirim? Vesaire. Bakın aynı anda kaç tane, on tane falan kariyer saydım. Ve gelecek öyle bir yere geliyor ki bizi öyle bir zorluyor ki. Ha başka ne var? Bir şeyi unuttum. Aynı zamanda ben otel işletmecisiyim arkadaşlar. Evimdeki odaları Airbnb'den verdiğim için aynı zamanda e, bu, bununla da uğraştığım için oradan da bir girişimciliğim var. Otel işletmeciliğinde nedir bilirim yani. Çünkü on senedir bu işi de yapıyorum bir taraftan. E, insanlarla sürekli iletişim kuruyorum. İşte evime gelen insanları ağırlıyorum. Sürekli çarşaf değiştiriyorum, oda değiştiriyorum falan. Bütün, hiçbir şeye gocunmuyorum yani. Bütün bu işleri aynı anda yapıyorum arkadaşlar. Bak kaç tane kariyer oldu sayın siz. En az on tane oldu mu? Oldu.
Ve birçoğunda kendimi sürekli yetiştirmeye çalışıyorum. Öyle bir de- devre gidiyoruz ki arkadaşlar bence. Gelecek öyle bir yere gidiyor ki aynı anda on tane birden sizin kariyeriniz olmalı. Yani ben hem yazarım, hem gazeteciyim, hem içerik üreticisiyim, hem TikToker'ım, hem YouTuber'ım, hem yatırımcıyım, hem bilgisayar oyunları oynayıcısıyım, hem işte kendi mesleğimde çalışıyorum full time, hem girişimciyim, hem fütüristim falan dememiz lazım. Bizim artık öyle bir çağda yaşıyoruz ki çünkü. Ee, hem bilim insanıyım, hem sanat insanıyım, hem girişimciyim, hem iş insanıyım. Hepsini beraber yapmamız gerekiyor arkadaşlar bizim. Artık öyle bir devre gidiyoruz. Gelecekte bu daha da bence buraya doğru gidecek yani. Onun için kendinize tek bir kariyerle sınırlamayın. Kutulara koymayın. Ee, aynı anda ben beş kariyer birden nasıl geliştiririm bunu düşünün. Aynı anda bir sürü deney nasıl yaparım ve bunlara ufak ufak başlayın. Öyle e, ufacık ufacık deneyler. Bak ufak ufak. Yani ufak bir YouTube videosu, ufak bir içerik üreticisi, ufak bir sosyal medya deneyi, ufak şuradan ufak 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 her gün ufacık damlaya damlaya göl oluyor arkadaşlar bunların her biri. Yani ufak ufak başlayın bu şekilde bir bakmışsınız kendinizi yetiştirmişsiniz. Bir de bunun bir başka getirisi de şu, enflasyon aldı başını gidiyor bak. Bireyler olarak biz dezavantajlı durumdayız. Sadece maaşa bağlı kalamazsın. Maaşa bağlı yaşarsan maaşın eriyor zaten. Ee, geçinemiyorsun. Dünya gitgide daha zorlaşan bir hal aldı. Ev almak artık imkansız hale geliyor yeni nesiller için. Yani bunun nasıl baş edeceksin bununla? İşte kendine beş on koldan paralel kariyerler kurmak zorundasın. beş on koldan aynı anda gelir kaynakları üretmek zorundasın. Gelir kaynaklarını çoğaltmak zorundasın. Ve kendi rönesansını kuracaksın aynı zamanda. Meraklı olduğun, iyi olduğun şeyleri keşfedeceksin. Hepsiyle ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışacaksın. Ve böylece e, yarın öbür gün bir işte gelirinde azalma oldu ya da işini kaybettin, ortada kalmazsın en azından. Ben şu anda mesela üniversitede işimi kaybetsem ki öyle bir şey yok, risk yok ama diyelim işimi bırakmak istesem ya da emekli olmak istesem acaba birkaç seneye yani acaba ortada kalır mıyım yoksa e, tutunabileceğim başka dallarım da var mı? O tutunabileceğiniz dalları şimdiden oluşturmaya çalışın arkadaşlar. Önümüzdeki seneler içerisinde her birini bir ağaç olarak düşünün, varlık olarak düşünün. Bunları yetiştirmeye çalışın. Böylece sadece tek bir kariyere bağlı kalmazsınız. Yarın öbür gün diyelim atıyorum başınıza bir iş geldi, işten çıkar, çıkmak zorunda kaldınız vesaire. En azından sekiz on tane böyle bu şekilde gelir kaynağınız, paralel kariyeriniz olursa kimse sizi tutamaz o zaman yani. Ne olursa olsun ben muhakkak bir yolumu bulurum diyeceksin yani.
Girişimci olurum, fütürist olurum, konuşmacı olurum, e, konferans eğitimci olurum, özel sektöre geçerim. Her şeyi yapabilirim yani ben. Hiçbir şeyden korkmuyorum yani. Neden? Çünkü zaten on koldan tırnağımla uğraşı uğraşa kendimi Rönesans insanı gibi yetiştirmeye çalışıyorum. Ve on sene boyunca bunu en az daha yapacağım yani. Kendimi daha iyi noktalara taşıyacağım her bir alanda yani. Ve bütün bunları aynı anda top çevirir gibi on tane topu çevirmeye çalışıyorum. Böyle olmamız biraz çok zor bir şeyden bahsediyorum ama ufak adımlarla da olsa her gün birazcık daha kendimi geliştirebilsem bu konularda. Bunlardan bazıları tabii ki daha önemli e, ve öncelikli olsun. E, Önemli olan bakış açını genişlet, bol bol öğren, bol sayıda deney yap, kendini şaşırt, kendini korkut. Bakış açın çok geniş olsun. Bütün disiplinler ötesi bak. Bütün meslekleri kuş bakışı bak. E, polimat ol. Polimat ol. on parmağında on marifet olsun. on parmak, on marifet. on tane farklı iş. on tane farklı işi aynı anda yapabil yani. Bak mesela bir başka yapabileceğim iş, ya, otursam e, yemek yapmayı biliyorum. Kendimi geliştirsem kendi restoranımı bile açarım ya. Eat with var ya, Eat with. Evine misafir ağırlayabiliyorsun. Yani istesem onu bile yaparım yani. Otururum ufak lokanta gibi. E, kendi şeyimi bile açarım. Yani beceri setin olduktan sonra her işi yaparsın. Onu demek istiyorum. Yani gö- gözün kara, bunu da yaparım. Yaparım yani. Kendi kafemi de açabilirim atıyorum. Yani neye meraklıysan yani. Bir sürü kariyer alanı kendine açabilirsin. Yani günün birinde yapacağım demeyin. Bugünden ne yapabilirim? Ufacık deneylerle başlayın arkadaşlar. Ya o ya bu demeyin. Full time çalışsanız da kendinize ekstradan bir sürü gelir kaynağı açabilirsiniz. Girişimci, aynı anda girişimci olabilirsiniz, sanatçı olabilirsiniz. Bir sürü şeyi aynı anda yapabilirsiniz. Bütün bunları aynı potada eritebilirsiniz. Artık böyle dönemlere girdik arkadaşlar. Dünya çok hızlı değişiyor. Bence bu yolda bizim de ilerlememiz gerekiyor. Ee, kolay bir şeyden bahsetmiyorum ama zor bir şey ama çok da eğlenceli bir şey arkadaşlar. Çünkü böyle yaptığınız anda hayatınız çok daha anlamlı, doyumlu, rengarenk oluyor. Ve artık sadece maaşa, tek bir şeye kuş, deve kuşu gibi olmuyorsun yani. Bakış açını genişletiyorsun. E, hayata çok daha böyle bütüncül bakıyorsun. Girişimci gibi, yatırımcı gibi, sanatçı gibi, bilim insanı gibi, gazeteci gibi aynı anda bütün bunları on parmağında on marifetle yaptığın için gelecek adına çok daha umutlusun.
Ve on ayrı gelir kaynağı kapısı açılacak. Düşün sana. Sadece bir yerden değil, on yerden birden kendine varlık üreteceksin, eser bırakacaksın, geleceğini kuracaksın on koldan. Bak bu çok önemli. Yani sadece artık maaşa bağlı kalma devri bitti. on yerden birden gelir kaynağı nasıl üretirim? Nasıl on tane birden meslek sahibi olabilirim? Böyle düşünmemiz lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelecek biraz bizi buraya doğru zorlayacak. Böyle olmamız lazım diye düşünüyorum ben. Ee, umarım böyle bu konuda kendimizi çok boyutlu Rönesans insanı gibi yetiştirebiliriz arkadaşlar. on parmakta on marifetiniz olsun. on tane birden işiniz olsun, mesleğiniz olsun. on tane birden şeyde hünerlerinizi gösterin arkadaşlar. Bu on alan sizin için neler olabilir? Beyin fırtınası yapın. Ve yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Nasıl yapabilirsiniz? Hayatınızı on koldan nasıl kurabilirsiniz? Yapmak isteyip yapamadığınız, şu ana kadar başlayamadığınız ne tür projeler var? Ufacık ufacık başlayın hepsine. Ve hepsine ufak ufak deyin ki önümüzdeki on senede ben bu on koldan da ilerleyeceğim. Ve bu maraton işi bakın. Bunu bir yapın, sırtınız yere gelmez arkadaşlar. O zaman geleceğe hazırsınız. O zaman iki bin otuzlu yıllara hazırsınız demektir. iki bin otuz geldiğinde ha, çok daha iyi bir yerde olacağım ben. Nereden biliyorum bunu? İşte çünkü bu on koldan birden uğraşıyorum onun için. Oradan biliyorum. Siz eğer on koldan birden uğraşırsanız önümüzdeki on yılınızı kurtarırsınız. Ve önümüzdeki on yıllara çok daha e, başarılı, entegre, bütüncül, holistik, e, zengin, zekice girebilirsiniz. Girişimci gibi, sanatçı gibi, kreatif şekilde girebilirsiniz. E, bakın bu söylediklerimi yabana atmayın. Bütün dünya çok hızlı değişiyor. Ve ben size bu değişimin tam merkezinden sesleniyorum arkadaşlar. Gelecekten sesleniyorum size. Bak böyle bir manyak adam bulamazsınız başka bunları size söyleyecek. Gelecekten size seslenen bir e, abiniz, kardeşiniz, amcanız neyse işte <laughs> gibi düşünün beni yani. Bak bunlar çok önemli gerçekten. Zamanlar çok hızlı değişti yani. Herkes çok geri kalıyor. Kurumlar çok geri kalıyor. Siz geleceği yakalamak istiyorsanız bu dediklerimi hafife almayın. Bak kulağınıza küpe olsun. Bunları oturun her gün defterinize böyle hedef olarak belirleyin. Dünya böyle bir yere gidiyor çünkü. Çok manyak bir yere doğru gidiyoruz yani. Hazır olmak lazım. Öyle değil mi? Yani bunları yaparsanız arkadaşlar sırtınız yere gelmez. Bak yemin ediyorum. O kadar güzel şeyler açılır ki kapılar. Ben işte bunu yaşamaya çalışıyorum hayatımda. Bunu yapmaya çalışıyorum. Ee, hepinizin de bunu yapması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Fikirleriniz neler? on ayrı koldan siz ne yapmak istersiniz? Yorumlara bekliyorum. Ee, fikirlerinizi defterinizde de yazın arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum.